Merhaba arkadaşlar, ben Kaya Akademi'den Ahmet Talha Kaya. Ee, videoma hoş geldiniz. Bugün nasıl yeni nesil soru çözülür onu anlatacağım. Öncelikle abone olun, like atın. Diğer videolarımı da izlersiniz. Arkadaşlar bu YouTube'da ikinci günüm ve şu an üç yüz görüntülenmeyi geçtim. Bunun için size teşekkür ederim. Ben de bunu nasıl arttırabilirim bu görüntülenmeleri diye düşündüm. Böyle videolar atmayı dedim. Hem de sizin için de iyi olur. Ee, zaten birçok arkadaşımızın da sorunu nasıl yeni nesil soru çözülür. Arkadaşlar bugün bundan bahsedeceğim. Öncelikle sorularımıza bakalım. Evet, şöyle tam kamerayı da. Evet. Bir de diyor ki çok zor geliyor. Of. Evet arkadaşlar, bu yeni nesil sorular zor gelebilir. Çünkü biz önceki yıllarda böyle yeni nesil sorular yani çözmedik. Ya ben hiç çözmemiştim. yedinci sınıfta tanıştım. Bilmiyorum, altıncı sınıfta bir tane kaynağım vardı mesela. Ee, şöyle bunu nasıl çözebiliriz? Günlük yirmi soruyla ba- başlayalım mesela arkadaşlar. Ee, sonra her gün yani ya da iki üç güne bir beş soru arttırın onu. Tabi süre de önemli bunda. Yani günlük daha da fazla çözerim diyorsanız zorlayın arkadaşlar, zorlayın, ben bunu diyeyim size. Fakat şöyle bir dikkat. Çözebileceğin kadar arttır. Yani yok ben günde seksen matematik çözerim deyip yani yirmi beş otuzda kalma. Ben bugün otuz beş soru çözmeden yatmayacağım de matematik. Ama yeni nesil olsun. Bu kaynak tavsiyeleri de diğer videoya e, bu like'lara göre gelebilir. Evet arkadaşlar ve arkadaşlar kitap okuyun tabii ki. Yani zorlanabilirsiniz, anlayamıyorsunuzdur soruyu. Yani kitap okuyun. Kitap okumak iyidir. Sonra kitaptan ne anlıyorsunuz ona bakın. Arkadaşlar bunlar çok önemli. Evet, bir dakika. Şöyle. Evet. Çok sürem gidiyor diyenler var. Evet, süreyi yetiştiremiyor birçok arkadaşımız var. Yani hele, hele matematik. Arkadaşlar ben şöyle bir şey diyeyim. Ee, orada gölgem çarpıyordur. Bakıyorum kamera açısına. Arkadaşlar ben şöyle diyeyim. Ben her zaman fenden başlıyorum. Niye? Matematik çok zor olabilir. Ben fena bari bitireyim. Arkadaşlar feni de olabildiğince her soruya bir dakika ayırıyorum. Daha da az çözdüğüm de oluyor. Bir dakika, bazen bir buçuk oluyor. Ama arkadaşlar siz e, fende dikkatli de okuyun. Yetiştireceğim deyip yani yetiştirmek için hemen dı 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 diye okumayın arkadaşlar. Burada okumak çok önemli. Tabii matematikte falan şöyle arkadaşlar. Bu senin hızlı okuyamadığın ya da anlayamadığını gösterir. Evet arkadaşlar, eğer çok süren gidiyorsa o soruyu anlayamamışsındır. Sınavdaysan bak, baktın süren çok gidecek. Ee, yani zorlama diyorum, boş bırak. Bunun çözümü kronometre ile soru çözmektir arkadaşlar. Her soruya tutun. Mesela ben bu soruyu iki dakikada çözdüm. Ben bu soruyu üç dakikada çözdüm. Ben bu soruyu bir buçuk dakikada çözdüm. En son ortalamalarına bakın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir de doğru kaynak seçimi de çok önemli. Hep daha iyisini, yani hep daha iyisi için çözün arkadaşlar. Mesela ilk altı dakikalar, beş dakikalar, yedi dakikalar, sekiz dakikalar. Baktınız çözemiyorsunuz. Geçin onu. Belki konuda eksiğiniz olabilir. Konuya bakın. Yani sonra böyle kronometreyle tuta tuta daha da hızlı çevireceğim, daha da hızlı çevireceğim derken beş, dört buçuk, dört, üç buçuk, üç böyle inebilir. Yani zorlayın. Önemli olan o, yine diyorum. Yani hemen pes etmeyin arkadaşlar. Bir saat kafam patlıyor. Evet, bir saat çözmek bazılarına çok ağır bir şey gibi gelebiliyor. Bu arada sandalyenin gıcırtısı çok fazla, onu fark ettim. Ee, kaç yıllık sandalye sonuçta. Arkadaşlar şu kardeş, kardeşimin eşyalarını şöyle bir dakika. Şöyle bir ayırayım şunları. Kaya Akademi. Evet, bir saat kafam patlıyor. Arkadaşlar bunda da ilk mesela ilk dakika olarak kırk beş dakika yapabilirsiniz. kırk beş dakikada başlayabilirsiniz. Sonra bir saat çalışırsınız. Mesela arttırırsınız. Bakarsınız o gün çözemiyorsunuz matematik. Farklı derse geçin. Arkadaşlar illa yani öyle matematik çözmek için zorlamayın. Baktınız anlamıyorsunuz. Bir kahvaltı yapabilirsiniz. Bir şey yiyebilir, bir şey içebilirsiniz. Ee, ondan sonra sonra bir saate kadar arttırabilirsiniz. Ee, tabii bunlarda ala, e, ara verin. Ara vermeyi de on beş dakikanın yukarı, yani yukarısına çıkmayın. Tutun ben on beş dakika ara vereceğim. Sonra bazı arkadaşlar YouTube'a giriyor. Yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, bir buçuk saat. O zaman geçmiş oluyor arkadaşlar. Siz molaları bir saat on beş, yani bir saate on beş dakika diye bir mola düşünüyorum ben hep. kırk beş dakikaya yani Yani ee, on olabilir. Kendi tercihinize bağlı ama on beş yirmiyi çok geçmeyin. Yine arkadaşlar çok geçmeyin. Ve kafanızın alabildiğine göre bakın. Bunda da şu önemli. Kitap okuma. Çünkü anlayabilme yeteneğinizin gelişmesi lazım. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Böyle videolar isterseniz e, kanalıma abone olun. E, diğer sorulara like atın. Ee, arkadaşlar böyle videolar gelir. Ben de L G S öğrencisiyim, biliyorum nasıl günler geçiyor. Ee, yani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir soruya kadar bay bay. Zaten günlük gelir böyle sorular.